Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir alışveriş videosu daha çekiyorum. Yeni aldığım kitapları göstereceğim. Hemen <laughs> başlayalım. İlk olarak Beyaz Diş, Jack London'dan. İlk olarak bahsetmek istediğim birkaç bir şey var. O da kitap kalitelerinin çok fazla düşmüş olması. Eminim ki hepiniz fark etmişsinizdir. Bu yüzden de ben daha çok ciltli kitaplara yöneldim ve ciltli ve eski basım kitaplara, seri basım olmamasına dikkat ediyorum. Yani popüler kitaplar illaki yeni basımdır büyük ihtimalle. O yüzden popüler kitapları daha popüler olmayan yayınlardan almaya çalışıyorum. Bu da onlardandı. Ve bu da iki bin on, iki bin on dokuz basım. Buradan gözükür mü? Araştırdığımda çevirisi hakkında bir problem görmedim. Daha okumadım, bilmiyorum. Şöyle arka kapağı. Doğan Yayın, yani Doğan Kitap. Oradan aldım. Salom'dan Volga. Diğer tüm kitaplarını aldım. Bir bu kalmıştı, onu da bir bu kalmıştı, onu da aldım. Henüz sadece Ruth'la Arayışlar kitabını okudum. Diğerlerini de okumak istiyorum. Bu da böyleydi. <laughs> Atatürk. Şöyle. Daha önce biliyorsunuz ki daha önceki videomdan Napolyon'un hayatını, yani biyografisini almıştım ve onu alma sebebimin aslında Atatürk'ün okumamızı önerdiği kitaplar içerisinde o vardı. Yani Napolyon'un biyografisini okumamızı öneriyordu. O yüzden almıştım ama Atatürk'ün biyografisini almamıştım. Bunu da yeni aldım. Şöyle içerisini göstereyim. Şöyle yazıları. dört yüz, yedi yüz elli sayfaydı hatırladığım kadarıyla. Evet. Kalın bir kitap. Bu kitabı yani bu yazardan tercih etmemin sebebi kapsamlı diyebiliyorum ve daha objektif bir bakışla yazıldığıyla ilgili yorumlar okumuştum. O yüzden bunu tercih ettim. Henüz okumaya başlamayacağım büyük ihtimalle çünkü şu an Napolyon'un hayatını okuyorum ve yani birlikte okumaya kalkarsam çok fazla karışır. O yüzden henüz <laughs> okumayacağım ama okumak istediğim bir kitap. Bir sonraki Turgenev, öyle mi okunuyorsa artık, İlk Aşk. Ben bu kitapları alalı bir süre oldu. Çok olmadı ama bir süre oldu. Bunu gelir gelmez hemen okudum. Çok sıcak.
Gelir gelmez hemen okudum. Çünkü birkaç sene önce bir kitapçıda görüp almak istemiştim ama sonra bırakmıştım nedense. O yüzden aldım. Ve şöyle ki çok da beğendiğimi söyleyemem. Beğenmememin sebebi yazarla alakalı değil. Yani anlatım diliyle alakalı değil fakat konusu hoşuma gitmedi. Yani bir kere ilk aşk falan değildi. Çünkü aşk dediğin karşılıklı olur. Burada karşılıklı değildi. Bu yani on altı yaşında yaşadığı bir ilk aşk deneyimini anlatıyor burada karakterimiz. Yani ben o duygulara giremedim. Daha çok kötü duyguya girdim. Yani hoş değildi. Benim hoşuma gitmedi. Okursanız belki anlarsınız. Böyle. <laughs> Yani kısa bir kitap zaten. yüz elli sayfa falan. Bakayım yüz kırk sekiz sayfa. kırk sekiz sayfa bir günde falan bitirdim. Ama işte o ilk aşk falan ben hisset, düşündüm ki o ilk aşkın heyecanını falan yaşarım. O, o duygulara girerim diye düşündüm ama hiç öyle değildi. Daha çok kötü duyguya girdim. Kitabın yarısında çok canım sıkıldı. Yani ben çok kitapları içselleştirdiğim için bu böyle. Onun dışında yani pek de güzel diyemeyeceğim. Bilmiyorum, benim çok canımı sıktı. Bir sonrakisi aynı yazardan Asilzade Yuvası. Bunu daha okumadım. Yani yeni aldım zaten. Bunu almamın açıkçası kapak fotoğrafını beğenmemdi. İçeriği hakkında çok bir bilgim yok. Yani Charlotte Bronte, soyadı öyleyse okunuyoruz. Kendi otobiyografik bir eseri. Kendi yazarın Brüksel'de mürebbilik yaparken tecrübe ettiği mutsuzluklardan ilhamla yazdığı bin sekiz yüz elli üçte hayattayken yayımlanan son romanı, yalnızlık ve karşılıksız aşk acısıyla boğuşan, olumsuz, olumsuz koşullar karşısında bile ruhun bağımsızlığını korumaya çalışan bir kadının hikayesi. Bunu bir kitapçıdan aldım. Amazon'dan sipariş etmemiştim. Kitapçıya gittiğimde almıştım. Bu yedi yayınlarının bir kitabı. Zaten başka bir yayında bu kitap yok diye biliyorum. Ve bence gayet güzel. Şöyle göstereyim içini. Okumak istiyorum. Bakalım, merak ediyordum o yüzden. Bir sonrakisi benim için <laughs> en önemlilerinden. Şu kutuya konup yollanmıştı. Şöyle bir kutuya ve Monte Cristo Kontu. Sonunda aldım. Ne zamandır istiyordum zaten.
Bunu Alfa yayınlarından tercih ettim. Şöyle gelirken maalesef biraz hasar almıştı. Şuradan ortadan ikiye bir ayrılmış, orada gözüküyor mu bilmiyorum. Onun dışında çok bir problem yoktu. Bunu İş Bankası'ndan almamamın sebebi başta bahsettiğim gibi baskı kalitelerinin çok fazla düşmesi. Maalesef ki İş Bankası yayınlarının da maalesef ki kaliteyi düşürdüğü için yani sayfaları aşırı derecede ince. Ve bu da Monte Cristo Kontu gayet bilindik ve sürekli basılan bir kitap olduğu için o da büyük ihtimalle yeni baskı gelecekti. Çok eminim bu konudan. Yani en, en iyi iki bin yirmi dört baskı olacaktı ve o da aynı şekilde kalitesi maalesef ki düşmüş olacaktı. Bu yüzden farklı bir yayın arıyordum. Sonra bunu gördüm. Bunu tercih ettim. Zaten iki bin yirmi baskı, baskı yılı. Birinci baskı iki bin yirmi. Ve kitabın en güzel <laughs> yanlarından biri içerisinde resimler var. Yani çocuk değilim ama <laughs> yine de böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Ve kağıdın kalitesi gerçekten çok güzel. Bence siz de bunu tercih edebilirsiniz. Tek cilt olarak var. bin dört yüz kırk sayfa ve normal kitap boyutundan hafif bir tık daha büyük. Çok az yani. Şöyle. Çeviri olarak bir problem yok diye <laughs> biliyorum. Yani benim için sorun yok. Yani gayet güzel çevrilmiş. Bir problem görmedim şu ana kadar. Başladım kitaba. Heyecanlandım, başladım. elli beşinci sayfadayım henüz. Kitabın baskı kalitesi gerçekten çok güzel ve gerçekten en sevdiğim özelliği bayağı bir içerisinde resimler bulunuyor kitabın. Benim için çok iyi çünkü ben şöyle çünkü kitap okurken ne kadar hayal gücüm geniş olsa bile maalesef ki mekan konusunda çok dar hayal gücüm. Yani mekan farklı oluyor, biraz değişiyor, eşyalar falan değişiyor ama evin temeli hep aynı. Yani değişik bir şey hayal edemiyorum nedense. Bu yüzden burada fotoğrafların, resimlerin olması benim için çok güzel. Eminim ki sizin de hoşunuza gider. Bence bu yayın eğer almamışsanız daha bu yayından tercih edebilirsiniz. Spoiler olmaz. Yani böyle baktıkça spoiler yeme ihtimalim daha yüksek. Çünkü fotoğraflar falan var. Şöyle. Kağıt kalitesi falan gerçekten çok güzel. Ben iyi ki bunu aldım diyorum. Bence siz de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Monte Cristo Kontu. Ve aldığım kitaplar bu kadardı. Video da bu kadardı. İçlerinden okuduklarınız var mı? Varsa yorumlara yazarsanız belki tartışabiliriz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.